Bugün yeni okulumdaki ilk günüm ve yeni şehirdeki. Hemen yıkanacağım. Sonra tuvaletimi yapacağım. Sonra saçlarımı dişlerimi fırçalayayım işte. Sonra da okula gideyim. Şimdi fırçalayayım. Evet. Oldu. Okula da böyle gideceğim zaten, ben gideyim. Artık. Yeni okulumda acaba kimler var? Hemen gideyim. Arabam nerede ya? Ha, dışarı bırakmıştım. Hemen gitmem lazım. Okula geç kalacağım yoksa. Benzin de alacağım sonra arabaya ya. Arabanın benzini de bitmek üzere. Ay. Yarabbim. Ay ya! Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun salak?
Pardon. Pardon.
Allah'ım ya.
Pardon.
Allah Allah. Niye kimse gelmemiş? İlk ben geldim galiba. Ah işte birisi geliyor.
Hı.
O arabamı çarp. Arabama mı çarp?
Sınıfımız ne kadar da garip. Ne yapıyor bu ya?
Tabii. Keşke şunu müdüre...
Neyse. Tabletten hemen bir bakayım derslere.
Oyuncak silah abi.
Selam.
Selam.
Ben Okyanus.
Ben Fatih.
Ben Ömer.
Nasılsın?
İyi senden.
Günün iyi geçiyor mu?
Yani daha demin arabama çarpıldı.
Hı.
Sen arabama çarpan.
O mu? Arabanın çarpan.
Parasını ödeyeceksin.
Garip olaylar oldu.
Tamam.
Neyse.
Allah'ım ya. Çık.
Çocuklar, merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Çocuklar, bu sene şarkı yarışmamız var. Kimler katılmak istiyor? Ben hocam.
Ben.
Tamam, sen solist ol Okyanus. Tamam hocam, ben solistim. Sen bas gitarcı ol Fatih. Sen de gitarcı ol Ömer.
Tamam öğretmenim.
Tamam çocuklar, şimdi çalışmaya çıkabilirsiniz yukarı. Tamam hocam.
Tamam öğretmenim.
Güzel. Niye oturuyorsun Ömer? Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Ova. Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Ova. Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Dermanı yanlış zaman. Neden benim aygın kafam? Ha? Yanlış zaman. Kafa. Nerede patinaj? Yaramaz. Evet, yani yeter bence bu kadar prova.
Çok güzel oldu.
Aynen. Neyse. Ben matematik dersine gireceğim. Evet çocuklar. Sıradakiler nerede? Fatih nerede? Geliyor hocam.
Bilmiyoruz hocam, geliyor. Geliyorum, ışıklar açıktı da onları kapatmıştım.
Tamam Fatih. Çocuklar.